Breeze önce sızdırıldı, sonra yayınlandı.
Hep sızdırılıyor böyle şeyler ya zaten. Bu da teknik olarak bir tür gamble'dı onun için.
Twitch banlamış, ne kaybedebilirsin yani. Zaten Twitch'te yoksun artık. 35 milyon dolarlık bir tazminat davası açmış ama bu davadan kazandığı para 20.720 dolar. Yani
Ufak titanlara saldırabiliyorsun. Godzilla ile King Kong'a vuramıyormuşsun. 3 lane var diyelim. Bir lane'ini kaldırabilirler her zaman için.
muhtemelen LCL'de de partner sisteme geçiyor olabilirler.
Yeni silah geliyor. Yay geliyor.
Deep Not'un yeni bir bölümüyle tekrardan karşınızdayız. Yanımda yine her zaman olduğu gibi Sercan Gener var. Sercan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor Sercan?
İyi gidiyor. Şu an bayağı rahatım.
Yani dönemi bitirdin. Keyif vaktindesin şu an.
Hı hı. Notları bekliyorum. Hani henüz çok keyif değil ama keyif gene ya.
Geçtiğimiz dönem burs almış adamsın. Çok da olumsuz bir şey olmaması gerekiyor teknik olarak baktığımızda.
<chuckles> Yok yok, olumsuz bir şey çıkmayacak büyük ihtimalle de hani ben notlardan çok notların yanına yorum yazıyorlar.
Hı.
Yorumları okuyarak hani neleri yapmam gerekiyor, neyi değiştirmem gerekiyor onu anlayabiliyorum. Onu bekliyorum yani daha çok.
Onlar gelene kadar o zaman biz aradan bir bölüm çıkartalım.
<chuckles> Tabii.
<laughs> Ona geçmeden önce de hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dedikten sonra ilk konumuza geçebiliriz Sercan.
Hı hı.
Apex Legends'tan bahsetmiştik bayağı. Geçen hafta da konuştuk. Valkyrie'nin tanıtım videosundan bahsettik. 8 dakikalık video. Şimdi Valkyrie'nin ve yeni sezonun tanıtım fragmanı, daha doğrusu tanıtım videosu yayınlandı.
Hı hı.
9. sezon Legacy olacak ve Legacy 4 Mayıs'ta yayınlanıyor.
Yani Legacy'nin içeriği bayağı geniş olacak gibi duruyor. Haritalar değişecek, onu zaten her sezon bir şekilde minik bile bile olsa şey yapıyorlardı. Haritaya büyük değişiklik yapıyorlar ama bu sefer şey de ekleyecekler. Battle Royale'in üstüne 3v3 şey ekleyecekler. Counter tarzı bir oyun daha ekleyecekler oyunun içine.
Evet, onu o şekilde anlatmak, Counter Valorant tarzı olarak anlatmak daha aslında en kolay yolu onun da mantıklı yolu bir yandan da.
Hı hı. Ya onun tamamen farklı bir ismi var. Büyük ihtimalle vardır. Ben hatırlamıyorum. Geçtiğimiz gün yayınladıkları videoda bu yeni oyun modu hakkında bilgi de verdiler bize. Ondan başlayabiliriz istiyorsan buna. Bu biraz detaylı bir şey olacak. Apex üzerine konu olacak gibi duruyor.
Şimdi önden Valkyrie'den bahsedelim. Şimdi Valkyrie'den zaten yani tanıtım fragmanında geçmişini, Titanfall'daki evren, Titanfall evrenindeki hayatını görmüştük.
Tamam. Hı hı.
Şimdi o videoda da dahil olmak üzere iki yeteneğini görmüştük zaten. Hani havada uçabiliyor, bir jetpack'i var ve bir de belli bir alana roket atıyor.
Hı hı.
Yani sırtındaki jetpack'ten roketler çıkıyor.
Evet.
Bunu yeni videoda da, yani Legacy tanıtım videosunda da koymuşlar. Ama diğer yeteneklerini henüz göstermemişler. Yani ben Legacy'de de önceki videoda da görmedim başka bir yeteneğini.
Şey çok hoşuma gitti yetenek olarak bu arkadaşlarıyla beraber uçabiliyor ya.
Ben onu direkt atlama evresi olarak gördüm ama
Ben yanlış anlamadıysam çünkü skill gibi gözüküyordu. Arkadaşlarını böyle yanında alıp şey yapıyor.
öyle bir özelliği de.
Uçurabiliyor. Hı hı.
Okey, o zaman uçma özelliği toplu da kullanılıyor olabilir, evet.
Ona dikkat etmedim ben.
Hı hı.
Ben onu daha çok ilk başta uçaktan atlama olarak algılamıştım. Öyle de dediğin gibi de olabilir.
Aynen. Yani kendi de şey yapıyor, şeyi gösteriyorlar, o çok hoşuma gitti. Horizon'ın toplama ultisi var ya, o oraya ultisini şeyini atarken, bombalarını atarken Horizon topluyor, kaçamıyorlar şeyler.
<laughs> Yani güzel.
Kesin bir şey yapılacak, öyle kombolar yapılacak. Hatta şöyle de olabilir mesela, Bangalore önce sis atar da Horizon oraya toplar da hani sisten de kaçamazlar, Horizon'ın ultisinden de dikkat edemezler gibi bayağı, bayağı bir sürü combo çıkacaktır bu yeni karakterle.
Hı hı. Bu arada PhantomL0rd ultisiyle de bayağı ortak noktası var aslında. Hani o Rocket skin'in onun da ultisi olabilir diye düşündüm ben o yüzden hani.
Hı hı. Evet.
Çünkü Bangalore'a ulti diye geldiyse buna ya ara skill olarak geleceğini çok sanmıyorum. Çünkü bayağı bir alanı kapsayan ve daha hızlı bir yetenek.
Hı hı. Hızlı bir şekilde çalışan bir yetenek. Dediğin gibi PhantomL0rd ultisi gibi çalışıyor olabilir. Tek sıkıntısı şey gibi mesela PhantomL0rd ultisi havadan yağıyor ya. Bu kendi sırtındaki şeyden çıkıyor bu. Titan'ın parçalarından kendine şey yapıyor ya, jetpack yapıyor ya.
Jetpack olarak. Hı hı.
Bu yüzden kapalı yerlerde de kullanabilecekmiş gibi geliyor bana.
Güzel bir düşünce aynen. Aynen öyle bir ihtimal de var.
Hı, Bangalore'unki çünkü normalde şey yapmıyor hani. Kapalıysa sanırım üstüne yağıyor. Ben tam emin değilim. Gene atabildiğini biliyorum şeyi de.
Üstüne yani aynen. Kapalı kapalı alanlara atamıyorsun. Evet, bu güzel bir şey. Onu ben fark etmemiştim. Yani dikkat etmemiştim açıkçası o detaya. Güzel bir yorum yerinden baktın.
Hı hı.
Şimdi Legacy 4 Mayıs'ta yayınlanıyor. Bunu biliyoruz. Valkyrie getiriyor, bunu biliyoruz. Yeni bir oyun modu getiriyor. Bunu öğrendik. Şimdi 3v3 moduna geldiğimiz noktada burası asıl olay.
Hı.
Senin dediğin gibi Best of 5 üzerinden olacak dediğin, yanlış hatırlamıyorsam öyle olacak.
Evet. Hı hı. O şekilde olacak.
Ve Valorant tarzı aslında.
İlk 3 oyun kazanan Aynen. İlk 3 oyunu kazanan şey olacak. Oyunu kazanmış olacak. Bu modu kazanmış olacak.
Hı hı.
3v3'ün şöyle bir farklı bir yönü var diğer Valorant gibi oyunlara karşı. Hani gene turun başında bir silah alıyorsanız öbür tura geçmiyor bu silahınız.
Evet, o çok önemli. Evet, onu söylemen iyi oldu. Yani Valorant'taki CS'deki gibi bir önceki turda aldığınız silah saklayamıyorsunuz.
Hı hı. Silahlara upgrade ekleyebiliyorsunuz. Yani elinizdeki parayla silahları güçlendirebiliyorsunuz. Silah alırsanız şey olmuyor. Bir sonraki tura o silahı kullanamıyorsunuz. Şöyle bir ihtimal de var. Sanırım videoda da söylüyor bu arada. Bir tur silah almazsanız paranız ekstra artıyor bir sonraki tura.
Bu 3v3 modu aslında biraz oyunu çok farklı bir yere getiriyor. Bence bunu zaman içinde 3v3, 5v5 tarzı şeylerin daha da genişleteceklerdir.
Hı,
Ki mantıklı da geldi.
büyük ihtimalle.
Bu arada round sayısını da yükseltebilirler. Yani 5 round'dan mesela atıyorum yani Valorant'taki gibi 13 round'da 13 olan kazanıyor ya değil de hani mesela 9 olan kazanıyor, 5 olan kazanıyor ya çıkabilirler.
Zaman içinde Valorant tarzı hani elindeki map'leri kullanıp küçük alanlar yaratabilirler. 3v3 modundan sonra dediğin gibi daha fazla mod çıkartma ihtimalleri var. 3v3 modunun yapmalarının sebebini ben şey olarak düşünüyorum. Hani ellerinde alan var, evet yeterince geniş alan var ama hani Valorant tarzı, hani CS tarzı oyunlarda labirent gibi ikili ya da üçlü sistemler halinde gidiyorsun.
Hı hı.
Burada arena sistemi gibi çalışacak 3v3 modu. O yüzden 15 ya da 13 tarzı gibi Hani 13 olunca kazanırsın gibi bir şey yapamayacaklardır. O yüzden az tutmaya çalışmış olma ihtimalleri var. Çünkü arenada biri bir taraftan çıkar, diğeri bir taraftan çıkar. Kapışırsanız kazanan şey yapar. Bir sonraki turda tekrar başlar.
Geçer olabilir aynen.
Aynen.
Yani bu da yeni sezonun önemli özelliklerinden birisi. Titanfall'la daha fazla ne gelecek henüz onu bilmiyoruz.
Hı hı.
Ama yakın zamanda bir dev stream olacak, bunu biliyoruz. Derken de onu ikinci konuya bağlayacağım. Apex Legends'ın şimdi yeni sezonuyla beraber değişiklikler geliyor. Birkaç karakter nerflenecek. Bunlardan birisi Octane, diğeri de Lifeline. Şimdi bu karakterlere bir nerf geliyor. Bir de hitboxlar üzerine çalış.
Lifeline'a gerekiyordu ama.
Lifeline çok güçlü. Yani Octane de bu arada çok güçlü. Ona geleceğim. Bunun dışında bir de hitboxlar üzerine çalışmalar yapacaklarmış.
Hı.
Yani küçük karakter, daha küçük hitbox, büyük karakter, daha büyük hitbox problemini daha çözmeye çalışacaklarmış. Bununla ilgili de bir dev stream olacağını biliyoruz önümüzdeki günlerde.
Hı.
Muhtemelen yeni sezondan önce.
Hani şey gibi ince karakterlerde biraz sıkıntı oluyordu. Revenant falan bayağı ince ya düşünürsen.
Octane abi küçücük karakter.
<chuckles> Değil mi? Bir de Octane var.
<laughs> Bir de hızlı.
Zaten Octane'le Raid için yapıyorlar yanlış anlamadıysam bu hitbox şeyini genel olarak. Octane niye güçlü ben ondan emin değilim.
Octane, bu arada Octane'in nerf'ü şöyle, onu da bir kısaca şey yapayım.
Hı.
Octane'in nerf'ü şeyine değil, yeteneklerinin geneline değil, sadece bu kendine enjekte ettiği zehir kısmına.
Hı hı.
Yani o zehri şu şekilde bir şey var.
Hı hı.
Kısa sürede regen ediyordu. Bu rejenerasyonu daha uzun süreli bir hale.
Evet.
Yani bir kez şırıngayı basıp sonra arkasından direkt basıp bastığın zaman herhangi bir zararın olmuyordu ya. Bunu aza indirgeyecekler. Yani sürekli şırıngayla gezmekten daha bir az hale getirecekler.
Anladım.
Ama bunda karakteri çok fazla oynanmaz hale getirmeden yapmayı planlıyorlarmış.
Göreceğiz o zaman. Karakterler dışında bu arada yeni sezon geldiğinde şeyler de olacak. Haritada büyük değişiklikler de olacak.
Doğru.
Bu uçan şey haritası vardı ya, hani küçük bir harita gene diğerine göre. World's Edge'de bir tane bitkinin bir kısmını yıktığını gösteriyor. Belki onu da daha sonra başka bir karaktere ya da başka bir olaya bağlayacak olabilirler. Hani çünkü haritaların da kendi öyküleri var. Onu görüyoruz. O şey mesela Caustic'in laboratuvar şeyi falan geldi ya onunla beraber daha sonra.
Hı hı. Aynen.
Hani haritalar da yeni şeyler geldikçe değişiyor sürekli.
Etkinlikte gelmiş.
Bahsetmediğimiz son bir şey daha var.
Hı hı.
Yeni silah geliyor.
Aa, silahlar doğru.
Yay geliyor.
Evet, onu nasıl unuttuk biz, doğru. Yay geliyor evet, onu sen özetle madem, hatırlat.
Yay şöyle hani diğer silahlara farklı olarak bunun mermisi falan ayrı olacak sanırım. Hani ok atıyorsun sonuçta. Nasıl bir şekilde yapacakları, ne tür bir planları var emin değilim.
Hı hı.
Tamamen ayrı bir sistemi olacaktır büyük ihtimalle. Ama bunun reload'u diğerleri gibi değil. Hızlı hızlı doldurup çekip böyle şey yapabiliyorsun. Tekrar tekrar sıkabiliyorsun. Damage'ı da bayağı yüksek gözüküyor.
Evet, o videoda hem damage çok yüksek hem de çok seri at.
Hı hı.
Yani Wingman gibi kullanıyorsun ama yay kullanıyorsun.
Evet.
Yani bayağı Wingman'in daha güçlü hali gibi gözüküyor şu an benim gözümde.
Bir de şey, sniper rifle'lardan daha düz gidiyor gibi gözüküyor şeyi, ammunition'ları, şeyleri, mermileri.
O konuda evet, bu önemli bir detaydı. İyi hatırlattın bunu, unutmamamız iyi oldu.
O biraz başta korkunç olacak, sonra nerf'lenmesi gerekecekmiş gibi geliyor. Belki zor bulunacak bir şey yapacak olabilirler.
Belki mermileri zor bulunur.
Drop'lardan çıkacak belki bir şey yapabilirler sadece.
Olabilir. Çok güçlü gözüküyor dediğin gibi. Hasarı çok yüksek. Yani vurduğun her bölgeye göre hasar tabii ki değişiyor ama yani videoda göründüğü kadarıyla hasarı inanılmaz yüksek ve çok seri atabiliyorsun.
Hı hı. Evet.
Bayağı dediğim gibi işte Wingman'e özellikle söyledim. Aynı hızda atabiliyorsun Wingman'le.
Hı hı. Yani çok fazla fazla şey yapabiliyorlar.
Yani bu detay da iyi oldu.
Hımm.
Yani seri atışı olan <laughs> bir şeyden başka bir seri atış kısmına geçmeyi düşünüyorum, ekleyeceğim bir şey yoksa.
Yok, hayır.
Dediğim gibi seri atıştan başka bir seri atışa geçiyoruz. Bizim seri atışımız bu kısımda da oyun dünyasını kısaca özetlediğimiz bir alan. O yüzden hızlıca geçiyorum Sercan izninle.
Tabii.
Respawn Entertainment yöneticilerinden Vince Zampella'nın yeni bir iş ilanıyla birlikte Respawn'un yeni bir oyun üzerinde çalıştığı duyurulmuş oldu. Henüz oyunun ne üzerine olacağı belli değil ama bu evrenlerde geçeceği bilinen bir şey. O yüzden gelecek günlerde bununla ilgili bilgi alacağız. Bir sonraki seri atışımızda Warzone'dan geliyor. Call of Duty'nin sevilen oyunu Warzone 100 milyon oyuncu barajını sonunda geçti ki bu da inanılmaz bir sayı. Bir sonraki seri atışımızda da geçtiğimiz hafta gelen Windows 10 güncellemesiyle ortaya çıkan kare kayıpları ve görsel kayıplara yol açan hata yeni gelen güncellemeyle birlikte düzeltildi. Bununla ilgili de gelecek günlerde daha fazla detay alırız ama şu an bu hata düzeltilmiş durumda. Ubisoft'un geçtiğimiz yıl çıkarttığı Immortal Fenyx Rising oyununun yeni DLC'si Lost Gods yayınlandı. Bütün yayın platformlarında aynı anda yayınlanan DLC'nin satış fiyatı ise 67 lira 99 kuruş olarak duyuruldu. 7 Mayıs'ta yayınlanması planlanan Resident Evil Village'in yeni oynanış videosu yayınlandı. 2 dakika 21 saniyelik videoda oldukça tatmin edici görseller var ve Resident Evil Village için oldukça heyecanlandırıcı bir haber. Geçtiğimiz haftalarda konuştuğumuz Valheim'a yapılan Eiffel Kulesi şimdi farklı bir boyuta geldi. Şu anda o zaman Eiffel Kulesi'ni yapanlar gibi Harry Potter'ın Hogwarts'ını yapan bir ekip var. Ve Hogwarts'ın şu an Quidditch sahasını paylaşmışlar. Devamı da muhtemelen gelecek günlerde hazırlanacaktır. Ve son seri atışımızda da PUBG Mobile'den geliyor. PUBG Mobile Godzilla Kong crossover'ını duyurmuştu geçtiğimiz aylarda. Bu crossover önümüzdeki ay başlıyor ve oyun içinde de birçok değişikliğe sebep olacak. Bunlar işte Godzilla, Kong ve Titanların oyuna eklenmesi olacak. Bu crossover da 11 Mayıs'ta başlıyor. Dedikten sonra seri atışları kapatıyoruz ve Sercan sendeyiz.
Merhaba tekrar. <chuckles>
Hoş geldin. Yani seri atışlar biraz aslında güzel güzel konular var içinde ama aynı zamanda böyle hızlı hızlı geçtiğimiz için tam anlatamıyoruz.
Yorucu oluyor değil mi? Hı hı.
Var mı buraya eklemek istediğin bir şey?
PUBG'nin konusu güzel duruyor. Onu normal PUBG'ye de getirebilirlerse çok hoş olur gibi ya. Mobile değil de.
Yani normalin oyuncu sayısını o kadar tatmin edici bulmadıkları için çok fazla üzerine çalışmıyorlar. Yani mobile kıyasla.
Mobile'in üstüne çok çalışıyorlar.
Hı. O yüzden düşünmeyebilirler ama etkinlik çok güzel gözüküyor. Haritanın içinde Godzilla, Kong ve Titanların oluyor olması.
Hı hı.
Bu arada Titanlara saldırabiliyormuşsun.
Evet.
Bu çok önemli bir detay. Yani,
Ufak titanlara saldırabiliyorsun. Godzilla'yla King Kong'a vuramıyormuşsun.
aynen, ama onlar seni mesela yoldan geçerken bir anda Godzilla'nın ayağının altında kalabiliyorsun.
<chuckles> Binaları falan yok edebiliyormuş geldiğini fark etmezsen binayla beraber ölüyorsun.
Hı hı. Çok eğlenceli olacak gibi gözüküyor. Yani bunu da konuşamamıştık ama konuşmamız iyi oldu.
Hı hı.
Evet, o zaman seri atışları kapatıp bir sonraki konuya geçiyorum.
Hı hı.
Şimdi bir sonraki konumuz Fortnite'tan geliyor. Fortnite kostüm haberlerini zaten konuşmayı seviyoruz. Bunu <laughs> zaten artık izleyen herkes öğrenmiştir ama şimdi yeni kostüm Fortnite'ın ilk ve bu ikonik haritasını kıyafet olarak çıkarttılar.
Hı hı.
Yani
Neden?
<chuckles> nedeni var aslında da bana çok tatmin edici gelmedi.
Ya Evet, var yazıyor şeyde. Büyük ihtimalle zaten çıkartmayı planlıyorlardı. O yüzden, hani, şey değil, çıkartmışlar, güzel olmuş. Yapan bayağı uğraşmış gibi duruyor bu arada.
Hı hı.
Bayağı detay var üstünde çünkü, hani, şeyle alakalı, hani, ilk haritayla alakalı. Ben almam ama fena da durmuyor.
Ya zaten şey değil, hani çok da böyle tatmin edici değil ama bunu şu şekilde şimdi Yunan mitolojisinde Atlas diye bir karakter var. Dünyayı sırtında taşıyan dayı.
Hı hı.
Şimdi o mantıkta bir tasarıma gitmişler.
Evet.
Bunun dışında bir de 22 Nisan Dünya Günü'ymüş. Yani Earth Day diye geçiyor. Dünya Günü.
Hı hı.
Bugüne özel çıkartılmış bir kostüm olarak geçiyor. Beni çok tatmin etmedi sebep ama yani düşünce olarak güzel bir düşünce. Bu arada bir Fortnite'ın kendi düşündüğü bir fikir değil, bir başka birisinin söyleyeyim.
Yok, hani, bunun yapımcısı ayrı bir Nola Buns.
Onun tarafından hazırlanmış bir şey aslında. Hani Valorant'ın, Valorant diyorum.
Hı hı.
Fortnite'ın kendi düşünüp de yaptığı bir şey değil.
<chuckles> Evet.
Öyle de bir detay var.
Fortnite'ın zaten, hani, kendi içindeki mini oyun modlarını genelde şeyler yapıyor.
<clears throat>
Fortnite'ın yapımcıları değil de,
Modcular.
modcular, hani, creator'lar ayrı bir şey grup yapıyor yani onları. Zamanlaması, hani, düzgün olmuş. Büyük ihtimalle onları düşünüp yapmış. Hani, tek bir kişi yapmışsa zaten, hani, bayağı uğraşmış da yapmış bunu.
Hı hı.
Güzel de gözüküyor, hani, bir kişilik iş işte.
Ya tasarım çok başarılı. Güzel bir düşünce. Beni çok tatmin etmedi ama fikir oturaklı bir fikir olmuş yani.
Hı hı. Evet.
Dedikten sonra Valorant'a geçiyoruz. Valorant'ın yeni haritası Breeze. Önce sızdırıldı, sonra yayınlandı. Bizim şu an konuştuğumuz sürede yayınlanmış oldu. Önce onu bir konuşalım, ondan sonra.
Evet. Hep sızdırılıyor böyle şeyler ya zaten.
Zaten bir gün önce sızdırıldı. Sonra o sızdırılmanın ertesi günde yayınlandı zaten. Yani resmi videosu.
Saklamalarına gerek yok, hani, sızdırmadan sonra bir anlamı yok büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle zaten bir süredir bu harita üzerinde uğraşıyorlardı. Yani değişik bir stili var diğer Valorant haritalarına göre. Yani her karakterin farklı bir şekilde kullanabileceği bir şey koymaya çalışmışlar gibi geldi bana.
Yani 5. harita olarak gelecek. Bayağı da güzel bir harita gibi gözüküyor.
Hı hı.
Yani yaz temalı zaten. Şimdi yaz geliyor. Yaz temalı bir harita hazırlamışlar.
Evet.
Güzel, her şey güzel ama bunu şöyle bir şey.
Hı.
Ben bir Aurora'nın profesyonellerinden birisiyle konuştum. Onun söylediği şey, harita inanılmaz büyük olmuş. Yani bu kadar büyük bir harita yapmaları oyuncular için biraz zorlayıcı olacak dedi. Ama tabii bu haritanın detayını, full detayını görmedik ama genel çapta haritanın çok geniş olduğunu düşünüyorlar.
Ya harita geniş yapmış olabilirler ama daha şey yapmışlar gibi geliyor, hani, Diğerleri daha tek yönlü de burada daha birleşik yerler varmış gibi gözüküyor en azından izlediğim kısmında.
Hı hı. Yani o piramitler falan oldukça iddialı bir görüntü sağlıyor aslında ama dediği gibi yani biraz geniş bir harita aslında tek site için.
Hı hı. Çoğu oyunun yaptığı hata zaten o mesela. CS'de de böyle çok büyük, gereksiz büyük haritalar var aslında.
Eskiden Cobble vardı.
Hı hı. Evet.
Şu an ne durumda bilmiyorum ama yani.
Onları sanırım üstünde düzeltmeler yapıyorlar onların da.
<clears throat> Hı hı.
Hani, boyutunu değiştiriyorlar, bir şeyler çıkarıp ekliyorlar. Eğer bu beklenildiği şeyi tutmazsa mesela 3 lane var diyelim, 1 lane'ini kaldırabilirler her zaman için.
Mümkün ihtimal var. Yani Valorant'ın yeni haritası Breeze de bu şekilde tanıtılmış oldu aslında.
Hı hı. Evet.
Dedikten sonra bir sonraki konumuzda da yıllarca Twitch'te rekorlar kırmış aslında bir ünlü bir isim var. Yani 2016'dan beri aslında Twitch'te yok ama PhantomL0rd 2016'da Twitch'ten banlandıktan sonra 2019 yılında Twitch'e açtığı davayı kazandığını duyurdu.
Hı hı.
Şimdi PhantomL0rd'u bilmeyen çok fazla insan olabilir çünkü eski bir yayıncı. Yani dediğim gibi 2016'da Twitch'ten banlandığından beri aslında yok çok fazla piyasada ama Twitch'e açtığı davayı kazandı.
Hı hı.
Twitch'in de bunu banlama sebebi şöyle, kendi sitesinin reklamını yaptığı ve haksız kazanç sağlayan sitelerin reklamını yaptığı için yasaklandı. Aslında Gambling Lord olarak biliniyor aynı zamanda.
Hı hı.
Sebebi aslında buna karşı bir davaydı.
Siz bunu izliyordunuz değil mi?
Çok sevdiğim bir yayıncı değil.
Arada konuşuyordunuz CS. Hı.
Değildi o zamanlarda.
CS siz oynuyordunuz ya bir süre ben buraya gelmeden önce.
Hı hı. Hı hı. Ya şu
Sanırım bahsediyordunuz bundan arada şey yaparken, bu gambling konuları geçerken.
olabilir. Yani hatırlamıyorum ama şey değil. Ben PhantomL0rd'u çok kişi olarak çok sevmem.
Hı hı.
Ben zaten bağıran yayıncı çok sevmem.
Olabilir.
Yani bunu da bağırışlarını hatırlıyorsundur.
<chuckles>
<laughs> Yani şey gibi böyle şu an birçok isim var da Tyler One gibi çığlık atan bir adam yani.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. <chuckles>
Ne kadar keyif alabilirsin ama yani dava açmış, kazanmış, haklı olduğunu resmi mecralarda duyurmuş oldu bu şekilde.
Hı hı. Bu da teknik olarak bir tür gamble'dı bunun için ve yani başarılı oldu bunda da.
<laughs>
Kolay değil Twitch'e kafa tutmak, o yüzden diyorum.
Söylesen. Tabii tabii ama yani şöyle, zaten Twitch banlamış, ne kaybedebilirsin yani. Zaten Twitch'te yoksun artık.
Hı hı.
Hani o bandan sonra artık zaten bir problem yaşamazdı ama şimdi 35 milyonluk bir dava açmış.
Ya
Yani 35 milyon dolarlık bir tazminat davası açmış ama bu davadan alabildi. Yani haklı olduğunu kanıtlamış oldu ama kazandığı para 20.720 dolar. Yani 35 milyona 20 bin dolar.
Evet, onu gördüm şimdi. Gene de fena değil ama uğraştığına değdi mi şimdi bak düşününce. Gene iyi bence bu arada düşünürsen.
Ya şöyle, PhantomL0rd'un muhtemelen haftalık geliri 20 bin dolardan fazlaydı yayın yaptığı dönemlerde. O yüzden bir para değil onun için.
Öyle midir?
Tabii yani şu anki yabancı yayıncıların kazandığı paraların artık konuşmanın anlamı yok. Öyle söyleyeyim sana.
Şöyle bir şey var. Bunun kazanması, bunun gibi yayın yapanlara fırsat verecektir ama. Çünkü, hani, davalarda, şeylerde falan bir örnek sunarsan kazanma şeyin daha artıyor ya.
Hı hı. Aynen öyle. Yani insanların banını kaldırtması için önemli bir öncülük etti, o doğru.
Hı hı.
Ve şeyi fark ettim mi hiç bilmiyorum, gördüm ama videoda PhantomL0rd bayağı değişmiş.
Hangisi?
Yani bayağı aile babası moduna dönmüş. Yani saç sakal düzgün, işte takım elbiseli falan görünce bir garipsedim adamı.
<chuckles> Yaşlanmış.
Yani tabii 5 yıldır görmüyormuşuz adamı, ben öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi bir sonraki konumuzda birçok insan da bildiği Gambit Esports League of Legends takımını kapattığını duyurdu ki yanlış bilmiyorsam Gambit LoL'e, yani daha doğrusu Gambit e-spor dünyasında LoL'le başlamıştı.
Hı hı.
Hatta bu Alex işleri falan o bize tanıtan o şeydi, takımdı. Yani böyle bir hikayesi olan bir takım.
Hıh.
LoL takımının sonunda kapattığını duyurdu ki bu sezonda ligi 4.
Hı hı.
bitirdikten sonra bu kararı aldılar. Burada LCL ligi olması gerekiyor. Aynen LCL Rusya.
LCL olması lazım, evet.
Aynen Rusya ligi. Böyle bir karar almışlar.
Hani, biliyoruz Gambit'in ismini başka şeylerde zaten duyuyoruz şeyde falan.
Valorant CS.
Valorant'ta falan vardı değil mi?
Var mı?
Aynen.
Hatta daha taze bizim takımlardan birini yendiler.
Hı. Ha, onu konuşuyordunuz siz. Bizim Türk takımlarından birini yeniyordu Gambit en son.
Aynen. Daha 2 gün önce BBL'i elemiş bulundular yani İzlanda turnuvasından.
Heh, evet o. Uğur konuşuyordu bununla.
Talihsizlik. Hı hı.
Oradan hatırlıyorum. Tamam ama hani dediğin gibi hani başka yerlerde hâlâ isimlerini duyurmaya devam edecektir. LoL'deki başarısı eskisi kadar olmadığı için büyük ihtimalle bırakma ihtimal ya bırakıyor olabilirler.
Hı hı.
Ama dediğin gibi 4. olmuşlar değil mi şeyde?
Ya 8 takım var ama LCL'de.
Diğer yerlerden hâlâ isimlerini duyuracaklardır ama.
Ya aynen öyle ki zaten şöyle bir şey sıkıntı var. Yani LoL takımı 2019'dan beri aslında herhangi bir başarı elde edememiş. Yani hep böyle en son 2019 yaz liginde, yani yaz sezonunda birinci olabilmişler. Onda da dünya şampiyonasına gelip zaten erken aşamalarda elenmişlerdi. Yani o zamandan beri herhangi bir başarıları yok. Bu 2 yıllık bir süreç yapıyor. Yani 1,5 yıllık aslında bir süreç yapıyor.
Hı hı.
1,5 yılda da bu kadar zaman ayırıp da şey yapmak, para ayırmak ciddi anlamda şirket anlamında baktığımızda sıkıntılı bir durum. Buraya şey eklemek istiyorum. Muhtemelen LCL'de de bizdeki ve Amerika'daki gibi partner sisteme geçiyor olabilirler. Yani o yüzden belki de kapatıyor da olabilirler.
Hı.
Bu kesin değil. Bu böyle bir bilgi yok şu an ortada ama genelde çünkü takımlar kendini kapatma sebebi böyle şeylerdir.
Anladım.
Yoksa adamlar hala ligde niye kapatsın takım? Ya da belki takımı sattılar birisine, o da olabilir.
Hı hı.
Yani spotlarını da satmış olabilirler.
Ha, şey, ligde onun yerine başkasını.
Hı hı.
Mantıklı mantıklı öyle bir şey de olabilir. Yani zaten istediklerini başaramıyorlarsa büyük ihtimalle yerleri satmaları onlar için de daha mantıklı olacaktır eğer o şekildeyse.
Yani ligden bir yer satmakta, pozisyon satmakta oldukça değerli. En azından bizde öyleydi.
Aynen.
Şu an orada da değerlidir diye varsayıyorum.
Hımm, büyük ihtimalle.
Böyle bir ihtimal de var.
Öyle, evet.
Evet, ekleyecek bir şey yok sanırım.
Yok bende.
O zaman kapanış konusuna gelirken de ücretsiz oyunlara geliyoruz ki ücretsiz oyunlarda her haftanın vazgeçilmezi.
Hı hı.
Çok kısa süre kalmış iki oyun var. Geçen gün de konuşmuştuk bunu. 29 Nisan'a kadar Alien Isolation ve Hand of Fate 2 oyunlarını alabilirsiniz Epic Games'ten ücretsiz olarak.
Hı hı.
Bunu bir not düşelim. Sercan, bu oyunlarla ilgili yorumlarını tekrar alalım. Ondan sonra bir sonrakine geçelim.
Şöyle kısaca anlatayım. Alien Isolation korku unsurları olan bir şey, Alien oyunu. Alien oyunları zaten hani uzaylı istilasının şeyi gibi oyunlardan hani zaten Fortnite'da da bunların kostümleri hakkında da biraz konuşmuştuk. O oyunun şu an orijinalini alabiliyorsunuz Epic'ten bedavaya. Hand of Fate 2 ise dungeon tarzı, yani zindanları barındıran kart oyunu gibi değişik bir sistemi olan bir oyun. Henüz ben oynama fırsatı bulamadım ama aldım. Bu tür oyunu, yani bu oyunu denemek istiyorsanız 29'una kadar hala şansınız var bedava alma.
Evet. Bunları aldıktan sonra da 29 Nisan'la 6 Mayıs arasında Idle Champion of the Forgotten Realms diye bir oyun geliyor. Bu oyunda Dungeons and Dragons'a dayanan bir iki boyutlu savaş oyunu aslında. Savaş oyunu demek değil de bunu biraz daha
Savaş oyunu değil bu, idle şey oyunları var ya onlardan. Hani grubunu yapıyorsun, bunlar kendi kendilerine combat'a giriyorlar, şey yapıyorlar.
Yani biraz daha aslında telefon oyunu tadında keyifli bir oyun olabilir gibi gözüküyor ama tabii çok da büyük bir önemli bir oyun değil.
Evet, o tarz. Hı. Ya şöyle, bir sonraki hafta oyuna girerseniz $100 değerinde şampiyonlar verecekler size. Evet.
Epic Games'ten bu süreçte alıp bunu da değerlendirebiliriz diyelim.
Hı hı.
Bir de ek olarak şey var. Amazon'da şu an yani Nisan ve Mayıs arasında alabileceğiniz 3 tane daha yeni oyun eklenmiş. Hala Escapist vesaire bu oyunları da alabiliyorsunuz. Bunları da unutmadan bir hatırlatalım.
Hı hı.
Yani onları da Amazon Gaming'den teslim alabilirsiniz dedikten sonra kapanışa doğru ilerliyoruz Sercan.
Bakıyorum şu an başka bir şey var mı o konu hakkında da yok galiba.
Eklemek istediğim bir şeyler var mı o zaman? Şunu neden konuşmadık, bunu da konuşsaydık dediğim bir şeyler.
Acelesi yok sanırım da Hood diye bir oyun gelecek.
Bunu biz geçen hafta şeye koymamış mıydık?
Epic'te olması lazım. Hı hı, hızlı şeylere.
Seri atışta vardı aynen.
Seri atışlar da vardı.
Hı.
Çok uzun bir zamanı kalmadı sanırım onun. 7'sinde pre-purchase yapanlara başlayacakmış. Daha sonra 10'unda esas oyun açılacakmış.
Bir sonraki o zaman videoda bunu bir detaylı konuşalım diyelim.
Aynen, konuşabiliriz.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki dipnotta tekrardan görüşmek üzere. Hala abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Bunu da tekrardan kapatmadan hatırlatalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.